Bir de şu mesele vardır. Bu meseleyi ilk olarak dile getiriyorum. Yani hiçbir sohbette de konuşmuş değilim bugüne kadar. Yani sırası geldi. Bunu da böyle zapt etsinler, muhafaza etsinler, ilim olarak herkese kalsın. Bir çocuk doğduğu zaman nasıl ki melekler ona müvekkel kılınır, bir de şeytan ona musallat edilir. Yani sağımızda solumuzda hafaza yazıcı melekler olduğu gibi bir de şeytanımız vardır. Bu sahih hadis-i şeriflerle sabittir. مَا مِنْ مَوْلُودٍ illa e, e, ne diyor? E, yani lestehelle. E, şey, her doğan çocuğu mutlaka şeytan ağlatır. Musallat olur ve ağlatır. Ancak yani Meryem oğlu İsa'ya, çünkü Meryem validemiz inni uizuha bike ve zürriyete mineşşeytanirracim, onu yani Meryem validemizin annesi Hinne valide, onu da zürriyetini de şeytandan sana sığındırdım diye Kur'an'da duası geçer. O duadan dolayı İsa Aleyhisselam'ı ağlatamamıştır. Meryem validemizi yani İsa Aleyhisselam'ı ağlatamamıştır. Şimdi tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıldır diye, yani tabi o ona şüphe yok. Şeytan nerede yaklaşacak? Bütün melekler oradaydı. Yani o belirtilmiştir. Diğerleri de kıyas edilir zaten Resulullah. O olduğuna göre haydi haydi. Ama bizim gibi insanlar için kaçınılmaz olarak bir şeytan musallat edilir. Bu şeytana karin derler. Karin yakın arkadaş demektir. Kur'an-ı Kerim'de de geçer bu. Hepimizin şimdi bir karinimiz var. Karinimiz ne demek biliyor musunuz? Doğduğumuz günden bugüne kadar hiç bizden ayrılmayan bir şeytanımız vardır. Aynı melek gibi. Hani birçok hadis-i şerifi de o zaman çözeriz. İnsan yatarken diyor melek der ki hayırla bitir, dosyayı kapat, şeytan der ki şerle bitir. E şimdi bu kadar insan yatıyor, İblis bir tane olsa, yani iblis herkese nasıl yetişecek yatarken? Hani gerçi Ezra Aleyhisselam işini derler can almakta. Ama o can almak gibi de değil bu şimdi. Her yatana yetişecek, her kalkana <laughs> yetişecek. Şimdi o herkesin kendi karini diyor bunu. Kendi meleği hayırla bitir der, kendi şeytanı şerle bitir der. Şimdi şeytanın işi gücü yok, bizle uğraşıyor. Ama özel şeytanımız var. Nasıl ki benim yazıcı meleğim seni yazmaz, senin yazıcı meleğin benim sağımı solumu kontrol etmez, seninkini yazar, senin şeytanın da bana dalaşmaz, benimki sana bulaşmaz. O genel şeytanlar var bir de, o ayrı. Karı koca arasını açmanın özel şeytanı var, abdeste vesvese verir, Velehan isimli hadiste şeytan geçer. O ayrı şimdi. O genel şeytanları konuşmuyoruz. Özel şeytanımız var. Buna karin denir. Cehennemde de onunla bir zincire bağlanarak Herkes kariniyle aynı zincirde yanar. Hani der ki ya leyte beyni
Ben de onu soracaktım. Yani bu birisinin doğumundan ölümüne kadar onunla birlikte.
aynen onunla görevlidir.
Peki ölümü halinde?
Anlatıyorum. Ya leyte beyni ve beyneke bu'del meşrikayni fe bi'sel karin. Keşke aramızda doğuyla batı kadar uzaklık olsaydı. Ne kötü arkadaşmışsın sen der. Ama dünyada çok hoşuna gider ona çünkü keyif verir, zevk verir. O hoppalamalar, zıplamalarla hep o verir. Şarkıya başladığı zaman diyor bitirene kadar o da burada oturur, ayaklarını çırpar. Adam durmadan o durmaz. Yorulmuyor ki zaten. Bütün bu olayları güzel, birçok ayet hadis bu şifreden çözülecek şimdi. Bu karini imtihan olsun diye. Niye Allah böyle yaptı? E, o, melek de verdi. Ayetel Kürsü de verdi. Eûzü de verdi. Çek Eûzü şerrinden kurtul. E sen Eûzü yok, besmele yok. Bütün kalenin kapılarını açmışsın düşmana. Ne yapsın Allah sana? E sen Allah'a müracaat et, bir sığın bakalım. Korumuyorsa o zaman söyle. E sen Allah'a sığınmıyorsun ki. E zaten Eûzü'nün de şey sırrı burada çıkıyor. Bu halde işte diyoruz ya, besmelesiz başladın mı senden yer. Bu şimdi baş iblis gelip de herkes de yiyemez ki, seninle mi uğraşacak? Seninki senle yer. İlişkiye girsen eşinden, besmelesizse ilişkinin başlanması senden ortak olur. Ayette İsra suresi ve şarikum fil enval ve eclib aleyhim bi savtike, zurnalarınla, seslerinle onları harekete geçir diyor. <laughs> Şeytana emrediyor. Ve racilike, piyadelerinle, süvarilerinle, zurnalarınla. Bak bak bak. Ayet ya yani işte enstrümanlar. Ve şarikum, onlara ortak ol fil envali, mallarında, yediğinde, kazandığında, vel evladi, çocuğunda. Ayet bu. Nesi ortak olacak çocuğa? Ha şimdi gelelim. Bu karin bizle beraber, bizden evet. ayrılmıyor. Biz öldüğümüz zaman meleğimize ne deniyor? Müslümansak iman ameli salih sahibi, git mezarının başına. Melekler rica ediyor. Ya Rabbi biz de göklerdeki yerimize geçelim, zikrinle meşgul olalım. Bizi bu adama vazifelendirdin. Bununla uğraştık. Ameli kalmadı. Defter kapandı. Mevla buyuruyor ki gidin mezarının başına, onun yaptıklarını siz devamlı yapın, onun defterine yazın. Hani felehu mecrun gayru memnun. Hmm. Mükafatları bitmez. E, nefesi bitti, ameli bitti. Mükafatı niye bitmedi? Melekler kapı, kabrinin başına devam edip ona yazacak. Karini de ölmez. Biliyorsunuz cin ve şeytanlar, yani şeytanlar olarak söyleyeyim, cin demeyelim. Şeytanların ayetle sabittir ki kıyamete kadar yaşıyorlar. Müsaade istedi ya. Allah Teala da buyurdu İlâhi mübasun. Ee, onlar dedi, İblis dedi ki insanların diriltileceği güne kadar süre ver, ölümden yırtacak. Mevla da buyurdu İlâhi yevmil vaktil malum, belli zamana kadar verdim dedi, öyle senin istediğine kadar değil. Ama şimdi onlar ölmüyorlar şeytanlar.
Ölmediğinden aynı meleğin ölmediği gibi senin, o şeytanın da ölmüyor. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu, bunu buyurunca sahabe dedi ki senin de mi, sana da mı özel şeytanın var? Buyurdu ki benim de var. Herkesin özel şeytanı var. Esleme şeytani, benimki Müslüman oldu, şerrinden kurtuldum dedi. Bana özel diyor. Bana özel. Bu sahih hadistir. Esleme şeytani. Benim şeytanım diyor. Bak dikkat edin. Oradan da anlıyorsun ki herkesin kendinin. Hal böyle olunca iki meseleyi çözelim. Reenkarnasyonunda dibine dinamiti koyacağız şimdi. Bu ruh çağırmanın da. Bu iki batıl inancın ve şirk itikadının.
Ki çok da yaygın olduğunu söyleyelim bunun.
Ha. Şimdi efendim
Özellikle okumuş yazmış çevrelerde, kentte, şehirlerimizde yaygın.
işte aklını kaybedenler bunlarla uğraşıyor. Şimdi bu melek nasıl senden beraber? Bu şeytan da her zaman senden beraber miydi? Ölene kadar. Beraber.
Bu konudaki kaynağımız hadis.
Hadis tabii. Her doğana bir karin müvekkel kılınır diyor. Yani
Kur'an'dan bir delil var mı bu konuda, bir işaret var mı?
ya Kur'an'dan işareti yani şu anda aklıma da gelmeyebilir.
Evet.
Var. Ve kal, e, demin dedim ya febisel karin, ne kötü karinmişsin diyor cehennemde yanarken. Bir daha söyleyeyim sana. <coughs> E, Furkan suresinde ve idâ ulkû minhâ mekânen dayyikan, cehennemde dar yerlere atıldıkları zaman mukarranîne, o karinleriyle aynı zincire bağlı olarak. Bir ayette mukarranîne de karinden gelir. Bir ayet daha söyleyeyim sana. Kaf suresinde ve kâle karinuhu, herkesin karini, yakındaki şeytan dedi ki Rabbena ma atgaytu, ya Rabbi bunu biz azdırmadık. Velakin kâne fî dalâlin ba'id, bu zaten canı ekşili istiyordu, kendi sapıtmıştı. Allah'ın huzurunda şey başlar, atışma. Herkes de o şeytana suç bulur, şeytan ona suç bulur. Der ki şeytan, ya Rabbi bunu ben azdırmadım. Bu zaten sapıktı. Hatta bazı şeytanlar beni de saptıracak diye korkuyor, öyle adamlar var. Kale, Allah Teala buyuruyor ki, la tehtasimu ledeyye. Benim yanımda mücadele yapmayın. Fakat kaddemtü ileykum bil vaad. Hepinize azap sözü vermişim, canınız cehenneme. Bu da Kaf suresinde geçer. Karin diye. Ha bu karinler, şimdi bu seninle bütün hayatını beraber yaşadı mı? Yaşadı. Şimdi Hatay'daki meseleler. Geçen bana bir kanalda Hatay'ı falan bize.
Hmm.
Hatay'ın bir köyünün bir yerinde bir şeyler oldu.
Evet.
Kız gencecik, on yedi yaşında mı ne? Diyor ki ben iki çocuk doğurdum, şunu yaptım, bunu yaptım, oradan gittim, buradan geldim. A, millet de diyor ki bu bunları nereden biliyor? Hepsi tutuyor. Ya o ölenin karini yaşıyor. Şeytan. Girdi buna. Bunun ağzından konuşuyor. Bu sefer bu bunları nereden biliyor? E öbürünün yanındaki şeytanı girdi buna. Reenkarnasyon. Yani bu adam Efendim diyelim ki gelmiş, ben bir daha hayata geldim. Falancadaydım, şimdi buraya geldim. Hadi bin sene evvelki falan kraldan geldim.
Evet.
Onun kaydı yok, kuydu yok tabii. Atar da tutar. Ama yakın bir şey olduğu zaman, bilinen olduğu zaman e, bu bunları bilmez, bu bunları nereden söylüyor gibi şüphe giriyor ya.
Bilinen, yani başkalarının bildiği şeyler var. Evet.
O şüphenin cevabı budur. Yani o ölenle birlikte yaşayan şeytan o mezara girince serbest kaldı. İmtihan hikmetine binaen ne oluyor? Allah Teala müsaade ederse tabii. Hep Allah'ın izni olmadan ne melek hareket edebilir ne şeytan, öyle bir şey yok. Hepsi Allah'ın izniyle. Allah izin verir mi? İmtihan olsun diye veriyor. Şeytan cirit atıyor ortalıkta.
Peki bunda o insanın bir e, sorumluluğu,
Ha o reenkar yok, hiç alakası yok. Sorumluluk adamın kendi yaptığıdır. Adam öldükten sonra onun şeytanının yaptığının ondan ne alakası var?
hayır. E, şimdi o şeytan bir başkasında ya ve onu yönlendiriyor ya.
Ama o, o kişi de o şey yönlendiriyorsa da o kişi mazur olur. Cinin tasallutuna girmiş.
Ha, onu soruyor. Evet.
Bazı biliyorsunuz konuşur, ne konuştuğunu bilmez. Hatta diyorum sana dayak atıyorsun adama bir şey olmuyor. İçindeki şeytana sıkıntı geliyor, öbürünün vücudu hiç yara bile almıyor. Yani acayip işler var. İçindeki cine gider. Yani bu şeytan girmesi var orada, birkaç soru daha var. Cin girdi diyor.
Evet.
E girer.
Yani girer mi?
Girmez olur mu?
Evet, öyle söylüyor.
Kiminden hiç çıkmıyor.
Bu yaz kardeşimle tatile gitmiştik. Orada kardeşimin içine cin girdi. Biz anlamadık. Tabii cinin girdiğini nasıl anladılar onu da bilmiyorum. Yanımızda bir arkadaşımız
Şundan anlıyor. Kur'an'ı göster, Kur'an'ı görünce kaçmaya başlıyor. Bir dakika evvel Kur'an'ı öpen adam Kur'an'ı gördü mü nefret ediyor, kaçıyor.
camiye gittik. Evet.
Ne oldu buna bir dakikada? Gavur cin girdi ona, kaçırtıyor onu. Şimdi efendim bir dakika içinde ne değişti? Kur'an'a hürmet eden siz bir, bir dakika sonra Kur'an'a sövmeye başlarsanız biz tabii diyeceğiz ki bir şeytan, bir cin tasallutu var. Yoksa bu adamı biliyoruz. Yani ama ondan sonra da okumayla da geçiyor tabii.
Evet.
Ama e, bir dakika evvel Müslümandan sonra gavur olur, o başka. Burada okunmayla da düzeliyor. İşte o ara devre ne oldu? Cinin hakimiyetine geçti beden e, memleketi.
Reenkarnasyonu da böyle izah ediyor.
Reenkarnasyonda aslı astarı yok ama böyle bir şey şüpheye düşürürse halkımızı, o, o evvelki ölenin şeytanı her şeyini biliyor ya onun. O geliyor konuşuyor bunun ağzından.
İşin sırrı burada diyor.
Sırrı burada. Bu e, ruh çağırmada da iki şık var. Ya normal cinler ve şeytanlar da gelebilir, o patates, işte patlıcan severdi sevmezdi gibileri de onun karini geliyor. Yanındaki şeytan geliyor, maskaraya çeviriyor orayı.
Evet. Bir ara daha vereceğim.